Su! Su!
Lan dur, koşma koşma.
Su! Heh.
Burada her gördüğün yerde su içirim, tehlike yok.
Allah'ın belası.
Ha
Ben de şuraya gideyim sallanayım. Natali de hep böyle sallardı bebeğim. Hah. Lay lay. Lay lay. Oh. Oh. Aa, bir şey. Aa, ötüyoruz. Ötüyoruz be. Senden mi geliyor?
Ne ötüyorsun lan? Ne ötüyor? Ben ötmüyorum.
Durdu.
Benim telefon ötmüyor. Çalıyor.
Telefon çalıyor.
Aç aç.
Soru işareti.
Soru işareti mi?
Selam salaklar.
Selam salaklar.
Sinyal sesinden anlaşılacağı gibi mesafe 3 metre geçtiğinde sırtınızdaki bombalar aktif hale gelecektir.
Yani aktif hale gelen bombalar kendini ve sizi paramparça edecektir.
Taşıyıcı kemerin üzerindeki tel koparsa ya da kesilirse bombalar aktif hale gelir.
Yani nah çıkartırsınız.
Nah çıkartırız.
Bunu denemeyin ya da deneyin amına koyayım, siz bilirsiniz.
Ha, unutmadan da söyleyeyim, bombalar bu konuşmadan sonra aktif olacaktır.
Artık birbirinizden ayrılmamalısınız. Hadi hayırlı işler.
Hadi hayırlı işler.
Sırtımızda, elimizde bomba varmış.
Ne bombası lan?
Birbirimizden 3 metre uzaklaşırsak ölecekmişiz.
Aa, var bomba var.
Hayır!
Neden bağırıyorsun?
Hayır! Hayır! Ya ben... Allah!
Oğlum neden bağırıyorsun?
Ben... Hayır ben... Ya ben senden 3 metre uzaklaşabilir miyim? Ya ben seninle ne yapacağım bir ömür be gerizekalı.
Oğlum bağırmasana.
Tamam, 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 bazı şeyler.
Bağırma. Vallahi bombanın pimini çekerim ha.
Bazı şeyler.
Ulan neden bağırıyorsun lan?
Bazı şeyler heyecanlı olabilir canım yani.
Neden bağırıyorsun?
Ne olacak ki canım? Tamam.
Allah'ım yarabbim ya, bomba mı görmedin daha önce? Al bomba. Burada var.
Çok güzelmiş.
Burada var. Ne olmuş ya?
Ay!
Lan bağırma lan.
Tamam, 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 tamam.
Bağırma. Kalk ayağa.
Ölecek miyiz?
Niye öyle manyak mısın ya? Ben bomba zaten kendim yapıyorum.
Sen mi yapıyorsun?
Dur bakayım.
Kesin sen bu adamların eroinini çaldın.
Oğlum.
Sen kesin otçusun. Sen kesin. Tamam, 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 tamam.
Oğlum beni kanser etme bak. Sen ne? Ya sen neden korkuyorsun? Ha, bomba burada. Bak çekeyim mi lan?
Hayır, hayır, hayır. Tamam, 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 tamam.
Çekeyim mi lan? Bak bir daha bağırırsan bırak bombayı çekmeyi, buradan bir koştururum aşağı görürsün ha.
Bak. Bak bir an önce bir bombacı bulalım. Bir şey bulalım. Var mı bir tanıdığın bombacı?
Ya bombacı yok tanıdım. Ama önce bak böyle durumlarda hiç film izlemedin mi ya avradını sikeyim.
İzledim.
Aa, önce sakin. Önce sakin. Salak salak hareket yapma ya. Bunlar da artık içine sok bunlar ne lan önüne yükle. Yürü yavaştan yürü. Gidelim buralar ne yapıyor dağın başında yürü.
Tamam.
Ne tarafta bombanın pimi? Burada mı burada mı?
Pim yok. Benim burada.
Tamam benim de orada yürü.
3 metre. 3 metre çıkarsak patlayacak.
3 metre.
Sarılalım, tamam mı?
Bir dakika lan. El kol yok.
Tamam, tamam, tamam.
El kol yok.
Tamam.
3 metre bekle söyleyeceğim. Bakalım 3 metre.
2, 3.
Metre diyor be, ay geri zekalı.
Metre büyük olur, tamam. Daha 1, 2, ötüyor ötüyor.
Öyle gel.
Ötüyor, tamam gel. Yürü, sakin. Elini kolu yapmadan yürü.
Ya bombalar ya.
Lan bağırma bomba.
Ay ay ay. Ay. Allah belamızı verdi. Allah yemin ederim belamızı verdi. Atacağım bunları da atacağım.
Ya ben ne yapayım lan?
Tamam be.
Yürü lan.
Tamam yürü.
Koşma hızlı, bomba var.
Tamam. Aa!
Hızlı koşma.
Tamam. Yürüyoruz. Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Yürü. Tamam yürü. Ya biz hiç şimdi birbirimizden ayrılamayacağız mı? Ne biçim adamsın sen ya?
Ya oğlum bağırıp durma, neye ayrılamayacağım lan?
Ya bomba var diyorum. Bomba var, anlamıyor musun sen beni?
Ulan bombana başlattırma oğlum bana bak bombana.
Tamam be. Ya tamam tamam.
Bombana başlattırma.
Sakin tamam. Tamam vurma vurma. Beraberiz. Beraberiz.
Vallahi kaçarım ha.
Tamam gel.
Sarılma oğlum, sarılma.
Tamam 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 tamam.
Allah Allah. Yürü lan.
Geliyor.
Oğlum elleme elleme, dokunma lan.
Ya patlarsa deli misin sen ya? Tamam. Tamam tamam beraber gideceğiz lütfen. Lütfen. Yemin ederim ölüyorum artık ya. Vallahi yürüyemiyorum ya. Çok yoruldum.
Şikayet etme artık ya, ben de yoruldum ya.
Ya sen yorul. Sen nereye yoruldun be? Terliğim çıktı. Sen Allah'ın dağın. Sen Allah'ın dağında ne yorulursun ki? Senin her yerin dağ.
Ulan sus.
Aptal. Zekalı. Öldüm ya.
Nerede? Ver bunu ben okuyacağım. Kafese hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu bir oyun. Buradan çıkamazsınız. Bunu denerseniz nefes olan her şey ölür. Bergama sınırları içinde kalın. Kafesin kapısı açılana kadar bekleyin. Bol şans.
Allah. Bu Bergama neresi?
Kafes. Kafes nerede? Ulan Bergama.
Ah. Ötüyor. Gel buraya.
Ama burası.
Ötmüyor. Ötüyor. Ötmüyor. Ötüyor.
Dur artık dur. Bergama sınırı içindeyiz oğlum.
Kafes burası geri zekalı. Kafes. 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 Ya her şeyi vuruyorsun. Ya. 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 Bana ne ya? Ya vallahi. Gebereceğiz. Öleceğiz bu topraklarda. Öleceğiz bu Bergama'da.